Kankalar selam. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Shelby arabalarını açacağız. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın.
Başla başla.
Oğlum oyun sesi geliyor mu lan? OBS'e geliyor. İndirim kuponlarımız mı var bizim? 5 tane varmış. Açalım. Bir para. 5 para. 4'müş neyse. Matematik iflas etti. 7 para. Bak bunu bilirim. <laughs> 80, 60, 20, 100, 160, 170 veriyor. Kaç var? 21 var. 47.
Bu Pikelette seti.
Şunların tekrar gelmesi mükemmel olacak. Set gelirse 40 paraya çevriliyor.
Aynen.
67, 20 para geldi. 20 parayı buradan gelir bir şeyler daha verdi. Matematik ya. Üf. <laughs> Hadi başlat dedik bula biz. Ne demişim? 108, 30 buçuk para. Bir şeyler geldi yine çevrilecek. Aa nasıl lan? Hepsini öyle verince tuttu mu lan?
Yo.
30 parayı tutturdu.
Bir animasyonu geç dene be.
10 jeton süsleme de geldi. Oo kask bir daha gelmiş.
Tam kaskla dönüştü.
Temiz, güzel. Animasyonu geç devam mı?
Sen mi? Birkaç tane kafana göre.
1, 2, 20 olarak diyor gelmedi. 3. Tamam bunu devam etmeyelim biz. Şimdi şuradan bir çık. Şuradan bir daha geri gel. Ha bu arada biz tartıştığımız şey şuydu değil mi? Şunu almak.
Evet.
Heh tamam.
Tartıştığımız oydu.
<laughs> Ben de onu almak diyorum zaten o daha güzel diye. 20 para. 20 para gelmesi demek arada bir şey atmış mıdır? Bir araba geldi gibi hissettim ben ya. Ben bir araba hissettim ama kesin hepsi bu şeyden gidecek var ya popülerlikten.
Aynen.
Yemedi yemedi popülerlikten gitti. Bir yerde 7 para atacak şimdi. Atmadı lan 20 para nasıl arttı o zaman? Ben mi yanlış gördüm? Enteresan.
Dikkat etmedim valla.
Bak 278 30 civarı para arttı şu an. 7, 8, 9, 10, 14.
Bir animasyonu geç yap şimdi. Araç geliyor.
Hadi bakayım. Aracın süsü geldi.
Yok ya.
398. Bir aracı aldık gibi bir şey oluyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin abi.
Aleykümselam abi.
Ses gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Bakalım sıkıntı nerede?
Hiç Cemil abi sıkıntılar. Az para geldi Berkay. Ya popülerlikten gitti ya araba verdi. Ya da hepsini bir bir attı.
Galiba hepsini bir bir attı. Bizde öyle bir şans var.
Popülerlik gidiyor.
Ne o?
Araba açıyoruz abi.
Vallahi hepsini 1-1-4.
1600 küsür para vardı direkt zaten eskiden kalma.
Direkt yapış.
Kimin şeye mi açıyorsun?
Hı hı, Berkay'ın abi.
Berke.
Ama çok kötü gidiyor şu an. Bir yerde araba vermesi lazım.
Hiç çıkmadı mı?
Yok daha vermedi bir şey. 7000 UC 7 valla.
Vallahi.
150 defa açmışız. Bir verse artık iyi olacak. 146. Şöyle 150'ye tamamlayalım şu altı.
Şimdi aracı da veriyor zaten ya.
Geldi geldi. Tak araba.
Ah, şimdi direkt onlu bas. Geçi kapat. Geç geç. Ha. Bas.
Geç dediğin an geçerim.
Tamam elleme gelsin.
Tamam.
Bırak gelsin kendi kendine.
Süsleme. 4 para. La verse arabayı. Bu bir yerde arabayı verince vermeye başlayacak gibi hissediyorum.
Ben sana söyleyeyim mi?
İkisini aynı onu da verecek ya.
Ben sana söyleyeyim mi ne zaman verecek?
Sen satın alınca.
Sen satın alınca verecek. Aynen öyle.
31'den 47'ye
Öyle yapman da gerekiyor.
öyle yapınca bir bug'ı mı bir şeyi var harbiden.
Yok bak değil de öyle ayarlanmışlar.
Değişik bir sistem. Tamam yeter. Başka yerlere gittiğimizde şey yapsın, kafası karışsın da versin. 720 para oldu. Bir araba çekebiliyoruz şu an.
Bence çek en azından verdiği zaman şey yapar. Parçaya dönüşür, dönüştürür, dönüştürme yaparsın.
Çektiğimiz zaman kaç para veriyor araba geldiği zaman tekrar? 720 mi?
Ha, 3 boya veriyor.
3 boya. Tamam o zaman mantıklı. Bir tane araba çekelim. Biz şimdi maviyi çekeceğiz değil mi Berkay her türlü?
Yani öyle olması lazım.
İlk siyah çek istiyorsan.
Eskiden 3 boya veriyordu.
Bunu çekelim.
Aynen ilk onu çek.
Toros evet.
Shelby tak.
Bu Toros bu arada biliyorsun değil mi?
Ha Toros diğeri de ikili.
Evet evet.
Toros, bu Toros siyahı.
Bakalım çıkarsa.
Siyah olan Toros, mavi olan ikili.
30 para. İyi gitmiyor ya. 4 4 4 4 nereye kadar gidiyor? Ver bir tane şuradan arabaya.
Yayında mısın?
Video öyle abi, yayın değil. La bir şey verecek mi artık?
Birkaç tane animasyonu geçti bassana oğlum.
Tek tek atsana. Tek tek.
Tek tek.
Ha, geçi kapat öyle bas 15, 20.
Bir yerde versin artık şu arabayı ya. Heh, heh, tamam.
Aynen.
Ne dedim sana?
Tamam, güzel.
Hem de olmayanı verdi bak.
Biz biraz daha devam edeceğiz abi. Geliştireceğiz çünkü. Güzel güzel. Ama iyi UC yedi yani.
Bazı sandıklar böyle tek tek de daha iyi atıyor.
Abi enteresan ya. O kadar UC yiyor, tekilde veriyor falan. Oh güzel, 40 para. 115, 122, 123.
Bize kaç tane boya lazım? 3 boya lazım değil mi?
720 para biriktirmemiz lazım ya da araba.
Vur bir onlu, atsın bir araba.
Bir tane daha.
Geçi kapat, geçi kapat. Bırak kendi haline.
186, 217.
Ondan sonra tekrar tekli de aynen devam.
117, 6,5. 500 para kasılır her türlü. Bir araya bir araba atarsa bir dahaki arabaya para kalır. Tertemiz olur. Hadi ver la bir kere daha. Olur, bunlar da olur. Hiç yoktan iyidir. Olur 10 para.
Şimdik.
Hı.
İşte.
He, onu mu basacaktık öyle deyince?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Ne yapıyoruz? Şelbi mi çıkarıyoruz? Şelbi mi? Çelbi mi? Neyse.
Çelbiler çıktı.
Evet.
Geliştirmesi için para biriktiriyoruz.
Videodayız.
Videodasınız, o güzel.
Tam 300 parada tak diye bir tane şöyle. Lan o değil. Ha. 18 para verdi. Araba atmış mıdır? Atmamıştır tabii ki. Hepsi bir para verdi değil mi?
18 para verdi. Oo, bir bir gidiyorsa sade para.
Zaten bitti abi, imkanı yok.
Aa,
10 tane böyle. 2 tane 540'lık. Bir tane araba verse çok güzel kurtaracak bizi. Mükemmel hem de.
atması lazım ya.
La verse bir tane araba. Animasyonu geçti. Yapıştırdım, verdi arabayı.
Aha.
Ya o da olur, o da olur.
1, 2, 3,
3 10 yap.
3, 10. Tamam, bunu öyle şey yapalım.
O yok. Yani hep onlu bas sonra 3 tekli. Onlu 3 tekli.
Tamam. 3 tekli saydık. 100 para geldi abi.
Hı.
Valla.
Toplam 100 para civarı bir para geldi.
Ne verdi lan? 40 40 40 attı demek ki.
42.
Aha Uzi'yi attı abi.
Uzi geldi.
Para verdi.
Aşağı yukarı 100'e yakın para geldi. Gördüm çünkü.
Var mıydı o Uzi?
Yoktu yanlış değilsem.
Uzi yoktu ya.
Ha ben de Uzi kaç para Uzi var.
Neye verdi? Uzi'ye verdi o parayı.
Aynen öyle. İkinciye
Aynen 2
Ha, Uzi'ye verdi
geldi.
Uzi atmış.
işte.
Ey Allah bereket versin. Güzel para. 4 güzel. Bir verme. 4 mört ver vereceksin hep. 35 civarı bir para geldi aşağı yukarı.
Araba atabilir.
Bundan sonraki onunla da araba geldi ha net.
Allah Allah.
Abi valla para birikti neredeyse de. 1900 UC'den korkuyorum bir tek.
Gelelim ya.
3 tek. 1 10.
Bu sandıkları son iki sandıktır çok zorlaştırdılar.
Bir şey vermedi. Abi bu bu kadar zor değildi ya.
Öncekinde çok boya atıyorduk. Biliyor, farkındasın değil mi?
Abi ben Dodge'ları 10 UC'ye aldım.
Yani o zaman boya da çok atıyordu.
Tabii tabii ben geliştirdim abi Dodge'u. Ben onu UC harcamadım ki.
Yok burada artık son öncekinde de aynıydı. Bunda da boya kesinlikle atmıyor.
Baksana ya, çok sıkıntı. Vermedi, yine bir şey vermedi. Para yarım kaldı. 10 para da. Arabayı vermeyecek abi zaten yukarıdan belli.
Nereden belli oğlum?
Abi arabayı verse paraya dönüşmeyecek mi?
Yukarıdan nasıl belli?
563, 545 lira.
Paraya dönüşmüyor. Bir boyaya dönüşüyor.
He. Son. 60 bassam yetiyor mu 540'a? Yetiyor.
Bildiğim kadarıyla boyaya dönüşüyor. 3 boya veriyor araba verirse.
Haydi. 574 para yaptı. Verir mi la bir tane sürpriz?
Zaten sonra vermez bir şey.
Muhtemelen vermedi zaten. Günlüklere devam eder alırsın onu her türlü ya.
O dayanamaz ki.
Biraz gün ilki açtık mı tamam.
O da <laughs> dayanamaz ki onu çevirir. Bende 1600 küsür para vardı. Direkt abi birer şeyden maviyle siyah çektim bıraktım.
Şu güzel abi ya, bu güzel.
Bilmiyorum, denemek lazım. Bence bir şeye girsin bir oyuna bakalım rengi nasıl gözüküyor şu mavinin.
Şunları bir kuşanalım.
Yani renkleri oyunda çok farklı çıkıyor biliyor musun?
Bir bakalım. Bunu kuşanmış mıyız? Kuşanalım. Bir de bu muydu?
Hı hı.
Ha, zaten onu kuşandık pardon.
Yok şey McLaren.
Doğru, bir de bunu kuşandık. Bu değil, dur. Bakalım bakalım. Neyimiz varmış. Bir tane daha araba atsaydı çok güzel olacaktı ya. Direkt çekecektik oradan. Para da artacaktı bu bayağı bir.
Ben de çekeyim biraz iyice bakalım. Biraz açalım.
Oha, bu hassasiyet ne? Zıplama da yok. Kaymış her şey. Ben araba kullanamıyor olabilirim.
Siyah ekran. Siyah ekran mı lan?
Yok abi, erken ayarları farklı bende.
Oğlum ot gözükmüyor.
Her siyah ekranmış.
Siyah ekran işte. Bunun bir de egzozu var. 300 küsür para biliyorsun değil mi?
O çok pahalı ya.
Ha gördüm.
Vallahi pahalı lan. Pahalı araba.
Vay, turbosu yandan yalnız şu anlık.
Valla bence bu rengi de fena durma. Yani bu arabaların zaten nostalji bu renkte böyle oluyor. Ortadan öyle siyah şeritli.
Ortada baksana siyah şey de geliyor. Evet ama güzel araba ya. Sesi mesi de hoş abi, öyle kötü değil.
Ha, bana sorarsan şey siyahı değiştir, bunu değiştirme.
Siyah kötü ya.
Ha, bunu siyah oyuncağa dönüyor resmen.
İşte siyahı değiştir ama ötekini değiştirme bana sorarsan.
Sen şu an bunu mu değiştirmek istiyorsun Cemil abi?
Evet.
Bunu değiştirdim diye ne ki?
Bunun gelişmiş hali daha kötü ama.
Ha?
Kötü aynen. Gelişmiş hali kötü onun.
Oyuncağa dönüyor. Çok oyuncak gibi oluyor yani.
Vallahi bilmiyorum.
<clears throat>
Ötekisi bana sorarsan. Çünkü o araba nostalji. O ortadan beyaz şeritli olur onun zaten orijinali.
Yani duruşu orijinal en azından diyorum.
Ha, anladım.
Renk olarak. Ya da hiçbirini değiştirme, böyle dursun.
Işıkları yanmıyor mu bunların?
Bunlar da yok galiba.
Yanıyor ya. Binince yanıyor ya.
Ha, kalkamıyorum. Ha, şurada.
O neden? Yanmıyor mu?
Yok.
Ötekinde yanıyordu.
Ben bulmuşlar bizi.
Buna bin. Ha. Bin.
Ha, yanıyor aynen.
Bak yanıyor.
Yanıyor yanıyor aynen.
Ama arabaların sesleri falan hoş ya. Böyle kötü değil.
Belki sigorta sarkmıştır şoför.
<laughs>
<laughs>
Sesleri güzel mi?
Güzel ya, hoşuma gitti benim, öyle kötü değil.
Bir daha sürse... Ha, neyse tamam.
Hadi süreyim mi?
Ben girer sürerim.
<laughs> Okey. Evet kanka, umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.